Günaydın, hayırlı sabahlar canlarım. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Yay burcuna, yay burcuna gelsin. Evet, yay burcu bakalım. Bilmiyorum kaç şey kartı gösterdi. İş yeri, iş yeri bir gerginlik var iş yerinizde. Bu aralar gerginlik çok var sizde. Yani iş hayatınızda patron ya da iş arkadaşınız gerginlik yaşayacaksınız. Yani yaşıyorsunuz şu anda, yine hala da yaşayacaksınız. Böyle benimle uğraşıyorlar. Benimle çok uğraşıyorlar diyorsunuz. Gerçekten de uğraşıyorlar sizinle yani. Yani bu iş yerinde herkes de var tabii ki. Herkes de. İş yerinde hani anlaşamayan herkes de var. Gerginlik gözyaşı çıktı. Gerginlik gözyaşı. Bu aralar çok duygusalsınız. Duygusal kartı çıktı. Yani ağlamasan da için ağlar. Yani böyle kırılgansınız bu aralar. Kırılgan. Böyle ağlayasınız var. Böyle şeysiniz. Uzak yoldan bir kadından ya da ya uzak yolda bir kadından bir haber alıyorsunuz. Uzak yoldan bir kadından ya da bir kadın uzak yoldan yani gelecek. Yani haber hem de gelme şeyi var ihtimali. Uzak yoldan ama siz eğer siz niyet tuttuysunuz uzak yolunuz var yani. Uzak yolunuzu önce olmadı, yapamadınız, gidemediniz ama kesin uzak yola gidiyorsunuz hanımlar. Şimdi diyeceksiniz neden benim <laughs> aşktan bahsediyorsun yine. Aşk çıktı, aşk, aşk, aşk. Yeni aşk çıktı. Bekarlara söylüyorum. Aşk kapınıza çalıyor. Daha yani bu da şey yasak ilişki, yani evli kişiyle yaşayan Yani geçmişte yaşamış ve hala da yine devam ediyor. Yani evli kişiyle yani bir şeysi yok yani. Bakın yanında bir kartı yok. Çünkü böyle devam ediyor sizin ilişkiniz. Ama burada ayrılıktır ya da o eşinden ayrılacak. Öyle bir şey yok. Ama ilişkiniz güzel gidiyor yani. Güzel. Yine bak iş arkadaş, yani iş arkadaşı gösteriyor. Tartışma var, tartışma. Hani az kavgası, tartışma yaşayacaksınız. İş arkadaşıyla, işle ilgili çok gerginlik var sizde bu aralar. İşle ilgili, yani iş yerinizde yani demek istiyorum. Çok gerginlik var. Gerginlik kartı çıkıyor sizde. Gerginlik, kırılgan ve gerginlik var. Evet, para harcama çok var. Bu aralar çok var, para harcıyorsunuz. Bir de kız çocuğu çıktı. Çocuk yani hamile kadınlara söylüyorum. Kız çocuğu çıktı. Ve ona da harcama çıkacak. Yani şimdi izleyen de oluyor, yazan ben hamile değilim ki. Canım hep bir tek sana mı söylüyorum? Yani başka yay burcu da izliyor tabii ki. Yani kız çocuğu çıktı ve ona para harcama yapacaksınız yani. Tabii ki doğumdu, bezdi, şudu budu tabii ki. O da olur, o da olur tabii ki. Evet, sağlığınızda şöyle var problem. Stres var ve gerginlik. Yine gerginlik ve stres var sizde. Ama hep geçiyor çünkü temiz kart çıkıyor. Stres ve gerginlik gidecek. Yani gitti. Kötü kart gitti. Şimdi bakalım. Yeni iş çıktı. Yeni iş, iş arayan iş çıktı ve size bir erkek yardım ediyor. Hem hanımlara söylüyorum hem beylere. Bir erkek size yani iş bulacak, yardımcı olacak yani işle ilgili bir iş çıktı size yani. Yeni iş. Aha. Bakalım.
Ya böyle burada bir yalan kartı çıktı. Yalan, bir yalanı yani yakalıyorsunuz yani. Bir yalanı yani şimdi bu genel söylüyorum, atıyorum bir ağzından kaçırma olur. Yani yanlışlıkla telefonla böyle olur. Yani genel söylüyorum. Gerçeği öğreniyorsunuz sizinle ilgili. Gerçeği öğreniyor. Sizinle hem de karşı taraf. Bu da karşı taraf şöyle kart göstermedi. Arkadaşlıkta olur, aşkta da olur, komşuda da olur, akrabada da olur. Anladınız mı? Genel söylüyorum. Orada bir yalanı yakalıyorsunuz ve öğreniyorsunuz gerçeği. <clears throat> Gerçeği öğreniyorsunuz. <clears throat> Yine böyle bir bunalık bir kartlar çıktı. Gerginlik var sizde çok. Gerginlik ve kırıcı sözler duyacaksınız. Bak, duydunuz, yine duyuyorsunuz. Kırıcı sözler. Yani sizi böyle kırıyor yani o sözler. Ve strese giriyorsunuz. Hani strese yine giriyorsunuz. Bu insanlar o dedi, şu dedi, dedikodu, bu öyle dedi, o da olabilir. Yani hiç hoş olmayan sözler duyacaksınız. Yani çevrenizde evet bir görüşme var. Önemli bir görüşme. Devlet işi. Önemli bir görüşme. Sizin için çok yani misal yani hep misal söylüyorum. Ben iş görüşmesine gidiyorum. Ya da ama güzel geçecek. Ya da bir devletle bir işim var. Misal evrak verdim, bekliyorum. Güzel haber yani güzel kart çıktı. O da olabilir. Yani bir görüşme, önemli bir görüşme çıktı size yani. Ama sizin için yani güzel olacak yani. Ayrılmış kadın çıktı. Ayrılmış. Ayrılmışlarda da yeni bir tanışma var. Bakın yeni tanışma nasıl biliyor musunuz olacak? Sizin için böyle çok yani yararlı olacak yani hayatınızda. Böyle bir biriyle misal ben tanıştım yani atıyorum. O da bana tavsiye ediyor misal. Güzel tavsiyeler anladınız mı? Böyle ben de gidiyorum oraya görüşmeye. Ama benim için yarıyor yani işime yarıyor. Güzel yani anladınız mı? Yani bunu ayrılmış hanımlara söylüyorum. Ayrılmış hanımlara. Yani Darbe. Yani darbe aldığınız aşktan, geçmişten darbe kartı çıktı. Ve hala unutamadığınız kişi var. Böyle bir taş gibi, ağır taş gibi kalbinizde böyle çökmüş. Yani kalbinizde çökmüş. Unutamıyorsunuz onu. Yani ne yaparsanız yapın, kiminle isterseniz tanışın, unutamıyorsunuz yani. O kişi, yani tanıştığı kişi de yüzünüzü gülse de yani o kişi geçmişte kişiyi unutamıyorsunuz. Böyle bir taş gibi ağır taş duruyor böyle kalbinizde. Oy çok güzel, bak ev çıktı. Evde ev, ev değişimi, ev alma ya da evde beklerken güzel haber. Evde beklerken güzel haber alacaksınız yani evde. Yani atıyorum telefon gelir, kapı çalar. Yani telefondan da olabilir. Güzel haber alıyorsunuz. Bakın kartlar sevinç gösteriyor. Sevinçli haber, sevinçli konuşmak. Yani genel genel seviniyorsunuz yani. Sevinciniz var. Sonunu bakalım. Kiminle kalacaksınız ve neyle kalacaksınız? Bakın evde güzel haber alıyorsunuz. Evle ilgili, evde güzel haber alıyorsunuz. Bu ev bir konuşma olacak. Yani dediğim gibi kameradan da olur, telefondan da olur. <clears throat> Güzel haber alıyorsunuz. Evle ilgili evrak, yani ev alma, değiştirme, o da olur. Güzel. Bir önemli bir konuşma var. Çok önemli sürpriz gelişme var. Size bakar mısınız? Barışma. Bakın barışma kartı çıktı. Kiminle küssünüz, kiminle? Yani bak bütün gerginliğiniz, gerginlik işle, aşkta, arkadaşlıkta gerginlik çok var. Ama gerginlik gidiyor. Bakın güzel bir barışma var yani. Şöyle iş yerinizde arkadaşınla barışırsınız ya da eski sevgilinizle de barışabilirsiniz yani. Güzel kart, güzel gösteriyor. Çok güzel kart.
Şurada da sürpriz gelişmeleriniz var. Sürpriz gelişme. Bir de ne uğraşıyorsunuz? Bir şeyle çok uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Amacına ulaşacaksınız. Çünkü yani çabaladım, uğraştım, yani hak ettim. Böyle kalp gösteriyor. Hak ettiniz. Çabalarınızla hak edeceksiniz yani. Bir de sürpriz gelişme var size. Sürpriz. Akşamüstü. Bir beyefendi var. Bir efendi şöyle akşamüstü şöyle gösteriyor. Platonik bir aşk var. Sizi birisi takip ediyor, sizi merak ediyor. Yani sosyal medyadan da olabilir, dışarıda da olabilir. Kızlar kızlara söylüyorum. Sizi çok merak ediyor. Sizi çok yani ve siz o kişiyi yani misal hani her zaman gittiğim bir market var mesela benim. Hani bir iki market olabilir tamam ama her zaman bir markete gidiyorum değil mi? Hani alışkanlık yaptı şimdi misal. Orada beni birisi takip ediyor, anladınız mı? O da olabilir, anladınız mı? Marketten de olabilir, dışarıdan da olabilir. Sizi takip ediyor, yani merak ediyor. Keşke onu görsem bir daha diyor. Ama yanaşmıyor size. Ama sizi takip ediyor. Platonik gibi bir şey yani çıktı. Platonik. Bir de uyku probleminiz var. Uyku problem. Burada da bir hanımlar var. Bir çocuğunuz olabilir, kardeşiniz olabilir. Şurada gelin kaynana da olabilir. Öyle de olabilir. Orada bir sorun var yani. Gelin kaynana ile ilgili bilmiyorum. Gelin kaynana arada da oğlunuz kaldı. Arada kaldınız böyle. Ya da şöyle eğer erkek beni izliyorsa söylüyorum. Arada kaldınız. Hem annenle şey yapıyorsunuz. Onu da kırmak istemiyorsunuz. Onu da kırmak istemiyorsunuz eşinizi. Arada kaldınız, anladınız mı? Aslında onlar anlaşamıyor. Gelin kaynana. Ama siz arada kaldınız. <coughs> Bir boş harcamalar var. <coughs> Affedersiniz. Boş para harcama var. Çok harcama var. Boş gidiyor yani. Çok harcama yapıyorsunuz. Şurada da yine dediğim gibi yalan çıktı. Bir yerde yani Arkadaşlık çevrede, akraba çevresinde bilmiyorum. Bir gerçeği öğreneceksin. Orada bir yalan vardı ve o yalanı siz öğreniyorsunuz. Sizin için gerçek, yani gerçek öğreneceksiniz. Aşk çıktı. Ayrılmış kişilere aşk çıktı. Yeni aşk, yani yalnız olanlara söylüyorum. Yani yalnız olanlara. Para soram geliyor ama dikkat edin, harcamalar çok yapıyorsunuz. Ve devlet işiniz olacak yine. Baya bir koşuşturma. Kartın şöyle demiştim. Neredeydi o? Ben boşuna, boşuna, nerede o kart ya? Neyse, kaybettim kartların arasında. Boşuna ben çabalayı, boşuna olmayacak yani çabalarınız maddi olarak yükselmeniz olacak ama harcamalara yani çok harcıyorsunuz. Dikkat edin. Stres, yani stresi ve gerginliği ona bağlıyorsunuz. Anladınız mı? Stres ondan da geliyor size. Evet, şimdi evli kişiyle görüşen evli kişiyle kadın var. Şimdi iki kadın. Yani ilişkiniz gidiyor ama şurada şey yok. Hani o benimle evlenecek de boşanacak da. Bunu genel söylüyorum, hem hanımlar hem beyler, kim evliyle yani yaşıyorsa aşkı. Yani ne o sizden vazgeçiyor ne de ya yani ya o ya yani hem erkek hem kadınlara söylediğim için vazgeçemiyor. Ne o tarafta ne bu tarafta vazgeçmiyor ama evlilik göstermiyor. Yani benimle evlenecek diye öyle bir şey. Ha, söz vermiş olabilir ama evlilik yok. Şimdi orada burada bir bekarlara söylüyorum. Bekarlara, yalnız kişilere aşk çıkıyor. Aşk kapınıza çalıyor. Tartışma, gerginlik iş yerinizde. Bak orada bir anlaşmamazlık var. Yine geliyor. Bak yine orada bir anlaşma ama şöyle de var. Ben susarsam ama susmak da zorunda değilim. Şimdi beni eziyorsa iş arkadaşı bir kere susarsın, iki kere susarsın, sonra patlarsın. Orada böyle bir durum var. Susuyorsunuz, susuyorsunuz, sonra patlıyorsunuz yani.
Yani orada öyle bir durum olacak ama sonra sakinleşir yani. Gerginliğiniz gidiyor, sakinleşeceksiniz. Yani sağlığınıza dikkat edin. Gerginlik, stres çok var sizde. Sağlığınıza dikkat edin. Bakın. Şimdi bu da son kartı böyle getirelim. Evet, gerginlik gidiyor bak. Gerginlik kötü. Bak kötü şeyler gidiyor. Gözyaşı gidiyor. Bakın gözyaşı, üzüntü. Onlar bak tertemiz oluyor kart. Onlar gidiyor. Temiz kart geldi. Temiz bir yolunuz var. Nereye? Ne plan kurdunuz? Ne istiyorsunuz? İş açmaya mı düşünüyorsunuz? Ev almaya mı düşünüyorsunuz? Yani çocuğunuza mı yani dilek tuttunuz? Çok güzel, tertemiz bir yol var. Yani bu yol ne demek? Yani ben orada mutluyum, burada huzurluyum. Burada bir karlı bir iş var. Yani genel, anladınız mı? Genel. Uzak yoldan, uzak yoldan bir haber var. Uzak yolda güzel haber alıyorsunuz. Uzak yola gitmek isteyen uzak yola kesin gidiyor. Şurada iki tane erkek var şimdi. Bir dul ya da esmer, bir de evli biri. Dul, esmer, ya dul da olabilir, esmer de olabilir. Bir de evli bir kişi. Onunla bir şey açmayı düşünüyorsunuz. Bir şey yapmaya mı düşünüyorsunuz? Arkadaştır, akrabadır bilmiyorum. Belki de borç hani verdiniz, geri alıyorsunuz. O da olabilir. Yani güzel bir plan kurdunuz, bir şey yapmaya düşünüyorsunuz. Şunu yapalım, böyle yapalım. Misal yani şöyle edelim. Yani güzel, karlı bir iş, güzel ve son kart. Son kart, zafer kartı çıktı. Kutlama, zafer kartı ve sevinç çıktı. Sevinçli haber. Seviniyorsunuz yani. İnşallah. Zafer kartı, kutlama. Yani amacıma ulaştım, zafere ulaştım. Ve sevinçli kart çıktı. Sevinç ve sevinçli haber. Bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve sevgiyle kalın.